Abdülkerim Bardakçı ile ilgili resmi teklif gitti Konyaspor'a. Ee, Abdülkerim Bardakçı'yı Fenerbahçe'nin istediği bilgisi var aynı zamanda. Ama benim böyle hani bakış açıma göre Fenerbahçe, tabii kimin alacağı ayrı konu ama ben futbol saha içi olarak bakıyorum. Fenerbahçe'den ziyade bana göre Beşiktaş'ın daha fazla ihtiyacı olduğunu düşündüğüm bir futbolcu. Siz e, hangi aşamada görüyorsunuz şu an Abdülkerim Bardakçı'nın transferini?
Şimdi Beşiktaş e, uzun süredir e, bir çalışma içerisinde. Yönetim değişikliği oldu ama başkan, futbol şube sorumlusu. Şimdi Sayın Emre Koca da e, geçen sene e, Sergen Hoca ayrılık süreciyle biraz kenarda kalmıştı. Kendisini biraz geri çekmişti. Ama bu dönem yeniden yeni yılla beraber tekrar e, inisiyatif almaya başladı. Ceyhun Kazancı ile birlikte daha koordineli başkan üçlüsü öyle bir çalışma içerisindeler. Şimdi bu süreç içerisinde e, Beşiktaş sistem işledi. Yani e, transfer çalışmaları yapıldı, ön görüşmeleri yapıldı. Salı günü e, Saiss geliyor. Şimdi e, otuz iki yaşında hı hı. tecrübeli bir isim. Beşiktaş kurmak istediği sistem içerisinde önemli bir oyuncu. Ve salı günü artık İstanbul'da olması bekleniyor. <clears throat> bir buçuk milyon euro bir maaşı, maliyeti var. Ondan sonra ve Beşiktaş bunun üzerine bir yapı oluşturmak istiyor. Saiss üzerine. Yanına da <clears throat> evet şu anda merkez stoperde onu düşünüyor.
Üçlünün merkezindeki stoper galiba, değil mi?
E, iki yönlü de oynayabiliyor. Solda da oynayabiliyor, sağda da oynayabiliyor.
Tabii sol stoper doğru.
İşin iki yönü de var. Ha, diğer taraftan da Abdülkadir, Abdülkerim Bardakçı da bu sistem içerisinde hocanın onay verdiği ve Beşiktaş'ın da teklif yaptığı oyuncu durumunda.
Abdülkerim. Hı hı.
Beşiktaş bu konuda elini çok çabuk davrandı. Ee, Konyaspor Kulübü'ne teklifte bulundu ve iki milyon euroluk bir teklif yapıldı.
Hı hı.
Dedi ki biz bu oyuncuyla ilgili niyetimiz var, iki milyon euro da verebiliriz. Oyuncu da Beşiktaş'a gelmek istiyor. Yani bu konuda bir sıkıntı da yok. Konyaspor Kulübü'nün de beklentisi bizim bir değerimiz, bizim de iddialıyız. Avrupa'da hedeflerimiz var. Yeni bir daha güçlü kadro kurmak istiyoruz. yüzüncü yıl kutlamalarımız var. Fatih Başkan da çok pozitif, çok çok değerli bir e, futbol adamı.
Çok.
E, o da beklentilerinin beş milyon euro üzerinde olduğunu, oralarda olduğunu söyledi. Şimdi arada üç milyonluk fark var. O yüzden Beşiktaş, evet Abdülkerim konusunda Beşiktaş daha önde. Neden? Çünkü daha istekli davranıyor. Mesela Fenerbahçe de bu e, Abdülkerim olayına girdi. O da talep etti. Ama orada hocanın bakış açısında listesine girmesine rağmen, yani Fenerbahçe'de Jesus'un istediği, olur dediği sekiz Türk oyuncu arasında Abdülkerim de var.
Hı.
Ama Fenerbahçe'nin şu anda verdiği, önerdiği rakamlar Beşiktaş'ın verdiği rakamlardan daha aşağıda.
Aşağıda.
Yani evet, Konyaspor Kulübü diyor ki benim istediğim rakamlar burada ama Beşiktaş'la Fenerbahçe'yi kıyasladığımız zaman Beşiktaş daha istekli, daha kararlı ve Fenerbahçe'nin daha fazla veriyor.
Hı.
Fenerbahçe o konuda biraz daha tok satıcı durumunda. Çünkü elinde kimin durumu
Tok alıcı.
Alıcı.
belli, tok alıcı, özür tok alıcı durumunda.
Kimin durumu belirsiz olsa da kimin kalmasını istiyor. Attila Szalai orada. E, Serdar'la anlaşma yapıldı. Yani Fenerbahçe orada bir Tisserand var, bir zenginliği var.
Daha elinde boşaltması gereken bir oyuncu grubu var. Kolkır da var büyük ihtimalle bildiğim kadarıyla.
Grubu var. Evet, şimdi oyuncu olsanız bu kadar oyuncunun olduğu yere mi gelirsiniz? Daha on birde oynayabileceğiniz ya da burada yeni bir sistem kurulurken sizin karşınızda sizi oyunu sizin senin üzerine kuracağız diyen bir takımı mı tercih edersiniz?
Birçok parametre var elbette burada.
Var.
İşte maddi boyutu vesaire ama birçok şeyi önde tutabiliriz. Ama tabii ki taktiksel boyuta bakarsak Beşiktaş'ın daha fazla kullanacağı bir oyuncu olarak öne çıkıyor.
Yani senin o söylemiş olduğun Beşiktaş'ı biraz daha ön planda görüyorum demenin altını doldurdum şu anda. Süreç burada. Hani anlaşmanın boyutu nereye gider? Sayın Ahmet Nur Çebi de çok pazarlıkçı konuda. Sayın Emre Kocadağ'da da ilişkileri var. Bu süreç içerisinde bakılacak. Belki hani bugün iki milyonlar konuşuluyor, orada tıkanmış durumda ama yarın bakarsınız hoca bir oyuncu değişikliğinde Konyaspor'un istediği bir oyuncu Konyaspor'a takviye olarak gidebilir. Aradaki makas böyle kapatılabilir.
Tabii bir süreç işi,
Burada
Sizdeki az önce verdiğiniz bazı bilgiler bana da şu anda geldi.
transfer süreç
Yani o Beşiktaş kısmı Abdülkerim Bardakçı.
yani burada özür diliyorum, transferde iyi niyet çok önemli. Yani bir tarafta Konyaspor yönetimi çok pozitif. Burada hani şey yapmıyor. Yani standartlarını, çizgilerini belirlemişler. Beşiktaş da çok açık oynuyor.
Beşiktaş şu an daha sıcak bir temas kuruyor sanki Konyaspor'a bu konuda.
Daha istekli, daha bunu gösteriyor.
Fenerbahçe'nin önceliğinde başka pozisyonlar var sanırım, değil mi?
Evet, evet. Yani bu Konyaspor'un genel tavrı da bu. Konyaspor, Beşiktaş'ın daha istekli olduğu konusunda Konyaspor'un da görüşü var. Yani hani siz istekli olduğunuzu gösterirsiniz de karşısı sizin ne düşündüğünüzü, ne kadar istediğinizi anladığı önemlidir. Konyaspor da Beşiktaş'ın bu konuda daha sıcak olduğunu düşünüyor. Ama Beşiktaş'ın tekliflerinin, önermelerinin e, Konyaspor'un beklentilerinin de altında olduğunu da ifade ediyorlar. Yani bu şartlarda kalsın, biz de devam etsin diyorlar.
Mutlaka ki oyuncuyla da bir temas kurmuştur Konyaspor yönetimi. Demiştir ki hani e, sevgili Abdülkerim, sana buradan teklif var, buradan teklif var. E, senin düşüncen, senin niyetinle bizim de var elbette düşüncelerimiz, bizim menfaatlerimiz de burada öncelikli ama senin düşünceni öğrenmek isteriz diye mutlaka ki sormuştur. Bu işler böyle olur, öyle değil mi Fatih Doğan? Mutlaka sorarlar.
Kesinlikle doğru. Bir de e, doğru bir bilgi daha var. Mesela Abdülkerim'in sözleşmesi bitiyordu.
Uzattılar.
Uzattılar.
uzatıldı sezon için.
Ahmet Çalık da rahmetli elbette
Bravo.
Evet, rahmetli Ahmet.
uzattı.
Şimdi bu ne demek biliyor musun? Futbolcu diyor ki ben Konyaspor'un bana kattığı değeri kenara atmıyorum.
Çok güzel. Doğru, doğru, doğru,
Yönetime de diyor ki ben diyor Konyaspor'a da bir şeyler kazandırayım.
doğru.
Tabii.
Ama siz de yolumu açın.
Şimdi siz Fatih Başkansınız.
Doğru.
Fatih Başkan olarak futbolcu size bu jesti yapıyorsa, bu duruşu sergiliyorsa Fatih Hoca da ne oyuncuyu böyle seni vermem diye yaklaşımda olur.
Güzel.
Çünkü oyuncuyla kulübün iletişimi o kadar sağlıklı ki bu işte bu işte kazanan Konyaspor, Abdülkerim ve gideceği kulüp olması lazım.
Ben bu kısmı hiç düşünmemiştim. Harika bir yaklaşım vallahi. Doğru.
Bir de Beşiktaş'ta oynama ihtimali tabii Fenerbahçe'ye göre bence daha fazla.
Uzatmamış olsaydı Konyaspor'un mukavelesini, Fatih Doğan'ın söylediği gibi sezon sonu mukavelesi bitiyordu.
Aha.
Şu anda imza parası bile belki alarak çoktan kulübünü belirlemişti, imzayı atmıştı şu anda yani.
Tabii o zaman daha farklı olur. O iyi niyeti gösteriyor karşılık. Yani hem kulübün verdiği değer hem de Abdülkerim'in e, iyi niyetini gösteriyor.
Doğru. Ben de Sayın Başkan'ın bu açıdan yaklaşarak daha kolaylık sağlayacağını düşünüyorum Abdülkerim'e.
Beşiktaş'ta da tabii oyuncuya da sorulur ve oyuncu daha çok oynayabiliyor.
Bir, bir sorun yok yani, bir kaos yok. Yani zorlan bir şey değil.
Tabii.
Burada bir sağlıklı bir iletişim var. Bir de Atınç var.
Hı hı.
Öyle mi?
Atınç'la da ilgili tabii Atınç Beşiktaş'ın çok kıymet verdiği, altyapısından yetiştirdiği, kişiliğiyle, kimliğiyle çok önemli bir oyuncu. Tabii gelişti.
Çıkış yaptı geçen sezon tekrar.
Leipzig'e gitti, oradan altı milyon euro kazandırdı Beşiktaş'a. Göztepe'de e, yaşadı ama Göztepe'de boyu, avantajı birçok gelişim gösterdi.
Sakatlıklar yaşadı. Doğru.
E, Beşiktaş'ın listesinde e, Atınç'la alternatifler olarak biri var.
Mantıklı bir hamle.
E, değerlendiriyor. Nasıl ki Cenk Tosun e, şu anda imza aşamasında ayrıntılar konuşuluyorsa, karşılıklı diyaloglar, e, temaslar başlayacak demiştim e, biliyorsun İngiltere'den döndüğümde sevgili Cenk Tosun'la röportaj yapmıştım.
Hı hı.
Orada e, Beşiktaş kongre sonrasında bunun hızlanacağını Cenk ifade etmişti. E, Beşiktaş'ın e, kurmayları da yöneticileri de Cenk Tosun'la görüşmelerin kongre sonrasında başlayacağını söylemişlerdi. Görüşmeler başladı. Zaten Cenk'le ilgili bir anlaşma, bir imza olsa ben burada açıklarım. Yani hem Cenk'in babasıyla e, ilişkilerimiz hala devam ediyor.
Hangi aşamada?
Cenk'e de soruyoruz.
Yani bit- bitmek üzere mi?
Görüşmeler e, seviyor, e, oturuyor. Yani Beşiktaş'la Cenk arasındaki görüşmeler şu anda sorunsuz ilerliyor ama biten bir şey yok. Eğer Beşiktaş zaten bu masada e, bu dakikadan itibaren eğer Cenk'le anlaşma olmadan kalkarsa Cenk kendisini arayan kulüplere, yani bunu neye dayanarak söylüyorum? Cenk dedi ki öncelik Beşiktaş, Beşiktaş'a dönmek, otuz yaşındayım, Beşiktaş kendi takımım, kendi kulübüm, taraftar olduğum kulüp, ait olduğum kulüp. Giderken de yirmi yedi milyon euro kazandırdı biliyorsun. Önce Beşiktaş meselesi masada olduğu müddetçe Beşiktaş'la noktalayana kadar, sonuna kadar gidecek. Kendisini arayan kulüplere de bunu söylüyor. Yani beni bekleyin, ben Beşiktaş'la meselemi netleştireyim. İmza ise imza, yok olmuyorsa başka bir şey, ondan sonra otururum dedi. Şu andaki Cenk'in pozisyonu bu. Ve Beşiktaş'ta bu konuda sıcak temaslar, gelişmeler kaydedildi. Önümüzdeki e, bir hafta içerisinde daha net adımlar bekliyorum. Hani kamuoyunda şu çıktı, Cenk'le sözleşme imzalandı, iş anlaşma oldu vesaire şeklinde haberler çıktığı için bunun e, doğru yansıtmadığını, yöneticiler de bunu onaylamıyor, Cenk tarafından onaylamıyor.
Ama o bahsedilen yüksek ücretlerinde istenmediği Cenk Tosun bir ara abartılı rakamlar çıktı.
Evet, kesinlikle yok.
Öyle şey olmadığı şeklinde Fırat Günayer bahsetmişti bize Cuma günü.
Yok, değil.
Öyle bir durumda yok galiba.
Evet, yani ben İngiltere'de de kendisine sormuştum.
Evet evet.
İlk zaten o hani demecide böyle bir rakamlar haksızlık olur Cenk'e yapılan, sanki parayı öne alıyormuş gibi bir yaklaşım Cenk'in üzerine e, ifade edilmişti. Asla öyle bir şey yok. E, ilk kaynaktan e, o gün de söylemiştim. Haberlerin çıktığı gün sonra ilk röportajda da bunu sormuştum. E, Cenk bir değer. Burada konsantre olmamız gereken nokta şu. Taraftarlar şunu da merak edebilir. Neden e, süreç uzuyor? Şimdi belli kaygılar olabilir. Hı hı. Mesela Cenk üç yıldır beklentilerini kendi seviyesinin altında futbol oynadı. Şimdi bu bir gerçek. Ama Cenk sakatlıklarından uzaklaştı. Ee, otuz yaşında. Milli takımın kaptanı.
Ki çok kolay olmayan iki sakatlık dönemi.
En önemli nokta bu.
Yine yine Beşiktaş forması altında Erzurumspor'da bu sakatlığı yaşadı.
Evet. Çok üzücü bir gündü o gün.
Doğru.
Şimdi bonservisi elinde.
Evet.
Yani yirmi yedi milyon euroya gitti Beşiktaş'tan. Şimdi sıfır bonservis bedeliyle geliyor. Bu da bir avantaj. Solda oynayabiliyor. Forvet hattında oynayabiliyor. Yani burada baktığınız zaman Cenk'in Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi performans sergili dönemi sen daha iyi hatırlarsın.
Tabii.
Ee, kimle oynadı? Mario Gomez'le, Aboubakar'la Cenk oynadı. Bu üçlüyle oynadı.
Doğru. Doğru.
Beşiktaş güçlü bir savunması olduğu zaman ve güçlü bir hücum hattı olduğu zaman neler yapabileceğini bu ülkede Şampiyonlar Ligi'nde gördük. Ve bunun sıkıntılarını yaşadı. O yüzden Cenk'in hem lider olarak hem abi olarak hem yetenekleriyle olarak hem de hocanın istediği üç dört üç sisteminde ya da e, hücum hattında e, şimdi Larin de gidiyor. Larin'i Beşiktaş yol vermişti biliyorsun, burada açıklamıştık. E, Larin gittikten sonra o bölgede N'Koudou'ya da tam yüzde yüz güvenmek mümkün değil. Çünkü sürekli sakatlanan bir yapısı var. E, ama Beşiktaş yönetimi de şunu düşünüyor. Cenk'in olası bir e, performans sakatlık ihtimaline karşı sözleşme yapısında sanırım orada bir takım opsiyonlar konuşuyordur.
Hı hı. Ya zaten taktiksel olarak